Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh Hazreti Osman Zinnureyn radıyallahu anh. Hazreti Osman'ın Kureyş sefirliği. Bey'atü'r-Rıdvan, İslam azm ü iradesinin en müşkil devirlerinde nasıl yükseldiğini gösteren müstesna vakalardan biri bulunduğundan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri Medine'den Mekke'ye umre niyetiyle gelip maiyetindeki ashabı ile Hudeybiye mevkiine inerek karşılarında Kureyş'in muhalif bir vaziyet aldıklarını anlayınca bu seferden maksadın umre yapmak ve Kâbetullah'ı ziyaret olup harp için gelmediklerini Kureyş'e anlatmak lüzumunu hissetti. Bu vaziyeti Kureyş eşrafına bildirmek üzere evvela Huzaalılardan Hıraş İbni Ümeyye'yi Salebe namındaki devesine bindirerek Mekke'ye gönderdi. Hıraş Mekke'ye varıp bunu anlatınca Kureyş hücum ederek deveyi öldürdüler. Kendisini de öldürmek üzere hayli eza ve cefa ettilerse de Ehabiş Arapları oraya girip bu tecavüzü men ederek Hıraş'ı salıverdiler. Hıraş da gelip keyfiyeti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme arz eyledi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Mekke'ye Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı göndermek ve onun vasıtasıyla eşraf-ı Kureyş'e maksad-ı azimeti anlatmak istediyse de Ömer radıyallahu anh, "Ya Resulallah, Kureyş'in bana sui kast etmelerinden korkarım. Kureyş benim kendi haklarındaki gayz-u adavetimi bilirler. Mekke'de beni himaye edip bunların taarruzundan men edecek kavmim Adi İbni Ka'b oğullarından kimse de yoktur. Fakat ben size Kureyş nezdinde kendimden ziyade hürmet görecek birini tavsiye edeceğim ki o Osman bin Affan'dır," dedi. Fil hakika Hazreti Osman radıyallahu anh Kureyş'in riyaset mevkiinde bulunan Ebu Süfyan ile amcazade olup ikisi de Ümeyye bin Şems ahfadından idi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Osman bin Affan'ı çağırdı. Ebu Süfyan ile Kureyş eşrafına maksadı bildirmek için gönderdi. Bir de Mekke'de hicret edemeyen erkek ve kadın Müslümanlara teselli vermesini tembih buyurdu.
Osman radıyallahu anh Mekke'ye gitti. Mekke'de veya Mekke yolunda Eban İbni Said İbni As'a mülaki oldu. Eban, Hazreti Osman'ı devesine bindirdi. Himayesine aldı ve Resul-i Ekrem'in emrini tebliğ edinceye kadar himaye ve delalet etti. Osman radıyallahu anh, Ebu Süfyan ve Kureyş ileri gelenleriyle görüşüp Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin emri veçile maksadını onlara anlattı. Onlar da "Beyti tavaf etmek istersen sen git, tavaf et. Fakat hepiniz olmaz" diye cevap verdiler. Hazreti Osman da "Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tavaf etmedikçe ben de edemem" diyerek bu teklifi reddetti. Bu red cevabından münfail olan Kureyş rüyesası onu Mekke'de alıkoydular, göz hapsine aldılar. Osman radıyallahu anh'ın avdeti teahhur etmesi üzerine Osman bin Affan katlolunmuştur diye Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme ve ashab-ı kirama haber erişti. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri artık bunlarla vuruşmadıkça buradan ayrılmayacağız buyurdu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri gördüğü bir rüya üzerine umre maksadıyla ihtiyari sefer etmişti. Hazreti Osman'ın katli haberinin şuyuğuna kadar hiçbir zaman harbetmek emelinde bulunmadı. Bunun da müteaddit sebepleri vardı. 1. Müşrikler bütün kuvvetlerini bir araya topladıkları halde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin maiyeti az ve silahsızdı. 2. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri Beytullah'a hürmetsizlik etmek istemiyordu. Bu uğurda müşriklerin tekliflerine karşı her türlü fedakarlığı göze almıştı. Beytullah'ın harimi dahilinde Allah Teala ve Tekaddes Hazretlerinin vacibul ihtiram kıldığı mukaddesata tazim maksadıyla Kureyş benden her ne isterse ne kadar ağır olursa olsun muhakkak onlara vereceğim demiş ve bu sözünü yemin ile teyit ederek harp etmek istemediğini duyurmuştu ki hadisi şerifteki hayatım yedi kudretinde olan Allah'a yemin ederim ki Kureyş Allah'ın harem dahilinde muhterem kıldığı şeylere tazim kastederek benden ne kadar müşkil talepte bulunursa bulunsunlar ben onu muhakkak vereceğim cümlesi bunu göstermektedir.
3. Mekke'de bir takım müstadafin denilen zuafâ-i müslimin vardı ki bunlar hicret edememişti ve korkularından imanlarını ishar bile edemiyorlardı. Harben Mekke'ye girildiği surette bunların yanlışlıkla katledilmeleri muhakkaktı. Sure-i Feth'in 25. ayeti kerimesinde bu hakikat şöyle beyan buyurulmuştur. Onlar küfreden ve sizi Mescid-i Haram'dan ve alıkonulmuş hediyelerin mahalline ulaşmasından men edenlerdir. Eğer Mekke'de kendilerini henüz tanımadığınız mümin erkeklerle mümin kadınları bilmeyerek çiğneyip de o yüzden size bir vebal isabet edecek olmasaydı Allah size feth için elbette izin verirdi. Bunu dilediklerini rahmete kavuşturmak için yaptı. Eğer onlar seçilip ayrılmış olsalardı, biz onlardan küfredenleri muhakkak elem verici bir azaba giriftar etmiştik bile. 4. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, zuafâ-i müsliminden başka Kureyş'in ileri gelenlerinin de harcanmasını istemiyordu. Çünkü yakinen biliyordu ki bugün İslam ile mücadele halinde bulunan Kureyş müşrikleri başta olmak üzere bütün Arap kavimleri az zamanda nail-i hidayet olarak bu suretle nur-i İslam afak-ı aleme intişar edecektir. Bütün bu hakiki sebeplerden dolayı harbe taraftar olmayan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, Osman'ın şehadeti haberini duyunca kendi damadına karşı irtikab edilen bu cinayeti Müslümanlara karşı bir hakaret ve aleni bir harp sebebi addederek artık şimdi bu adamlarla vuruşmadıkça Hudeybiye'den ayrılmayız diye muharebeye karar vermişti.